Söyle kızım.
doksan dokuz depreminden bu yana on beş yıl geçti. Sizce e, depremle ilgili neler yapıldı? İyi çalışmalar yapıldı mı?
Vallahi ne yapıldı kızım? Hiçbir şey yapılmadı daha. Kentsel dönüşüm diyor, o öldüğü yerde kaldı. Hiç böyle bir şey yok. Görmedik yani.
Peki sizce ne yapılmalı?
Ne yapılacak kızım? Kentsel dönüşüme girmesi lazım. Her taraf o çürük binalar yıkılması lazım. Yani hiç hükümet bu işlerle ilgilenmedi kızım vallahi. Ha. Oy da verdik mi de vermedim. Şahsen vermedim yani. Verdim isem yalan söylerim.
Peki teşekkür ediyorum.
Yeterli değil bence, alınmadı yani. Ben alındığını da görmedim. altmış senedir İstanbul'da yaşıyorum.
Peki ne yapılmalı sizce?
Valla acil kentsel dönüşüm hızla devam etmeli yani. Yapılacak olan bu.
Peki teşekkür ediyorum.
Yeterli değil.
Peki ne yapılmalı?
Çok şey yapılmalı yani, bütün binalar hepsi ha- hasarlıdır yani. Geçen depremde bütün binaların hasarı var. Hiç kimse ne gelip ne belediye soruyor bize ne başka bir kimse gelip bize bir şey soruyor.
Peki siz bildirdiniz mi?
Ya biz bildirmedik, korkumuzdan bildiremiyoruz. Binanız hasarlı diye tahliye ederler diye. Gerçi ben başka binaya taşındım yani, başka çarem yoktu.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Valla şu anda biz Zeytinburnu'nda oturduğumuz, kiracı olduğumuz için evin ne olduğunu bilmiyoruz. Ev görünümü gayet güzel gözüküyor ama alt temel yapısını bilmediğimiz için tespit de edemedik. Etmediğimiz için bilemiyoruz.
Peki teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hayır, bence yeterli değil.
Peki ne yapılması gerekiyor?
Depremde nereye kaçacağız? Trafik sorunu çözsünler de ondan sonra. Gidecek kaçacak yeri yok ki, her taraf trafik ya.
Peki Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz?
Ben Esenyurt'ta oturuyorum. Zeytinburnu'nda mekanım var. Lokantacıyım burada. Ama yani çalışmalar iyi, binalar iyi, yeni yapılan yapılar güzel. Biz de yapılanma yapacağız. Yeni binamızı yıkıp yapacağız. Devlet sağ olsun onun sayesinde. Ama kaçacak yer yok. Her yer doldu. Her yer beton doldu, beton. Elektrikten akım atacak yer arıyoruz, bulamıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Depreme karşı önlemler yeterli mi sizce?
Bence değil.
Peki ne yapılması gerekiyor? Eksik olan ne?
Deprem deprem etütlerin yapılması gerekir. Binalarda belediyelerin deprem etütü için çalışmalar yapması lazım. Yani otuz senelik, kırk senelik ya da elli senelik binaların bir zemin etütü yapılıp yeniden yapılması gerekiyor benim görüşüm.
Sizin oturduğunuz ev ne kadar sağlam biliyor musunuz?
Hiç sağlam değil.
Ben de burada oturuyorum çünkü. Yıllardan beri Zeytinburnu'nda oturuyorum. Ee, yani yirmi beş senelik oturduğum daire sonuçta yani yıkılıp yapılması lazım hepsinin.
Her an tehlikedeyiz diyorsunuz.
Tabii canım, değil miyiz yani? Sen de fark etmiyor musun? Yani böyle yani görüntü o.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Depreme karşı önlemler bence yeterli değil.
Peki ne yapılması gerekiyor?
Daha çok yapılandırma lazım. Çünkü çok çürük binalar var.
Peki nerede oturuyorsunuz?
Zeytinburnu'nda burada oturuyorum.
Peki sizce eviniz ne kadar sağlam biliyor musunuz?
Hani benim yine evim sağlam da çevredeki insanları düşünmeleri lazım.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Faaliyetlerine, çalışmalarına hiç bilmiyoruz ki. Yani onları hiç takip etmiyoruz.
Peki sizce ne yapılması gerekiyor?
Ne yapılması gerekiyor?
Yani siz takip etmediğinize göre...
Bütün bütün Türkiye yeniden yıkılacak, yapılacak. Yani onu biz biliyoruz. Sıfırdan kırılacak komple, tekrar yeniden iki katlı, üç katlı evler yapacaksınız. Yüksek yapmayacaksınız. İki katlı, üç katlı. Dubleks, triplex bu şekilde. Türkiye bunu kaldırır. Yani dört kat, beş kattan yukarı çıkmayacak, çıkmamalı. Bütün binalarda, şu Zeytinburnu'nda bütün binalarda hasar var. Sahil boyu bütün binalarda hasar var. Önle, önlemler bu şekilde yapılsa iyi olur ama o da mümkün değil herhalde. Komple Türkiye'nin kırılıp yapılması mümkün değil. En azından yeni yapılanlar sağlam yapılsa onu isteriz.
Teşekkür ediyorum.
Bence yeterli bulmuyorum.
Peki ne yapılması gerekiyor?
Ne yapayım? İnsanlara daha çok aydınlatılması gerekiyor. Yani insanlarımız daha çok zannetmiyorum yani o kadar aydınlık olduğunu. Daha bilinçli değil yani insan. Deprem için bilinçli değil insanlarımız.
Peki siz nerede oturuyorsunuz?
Zeytinburnu.
Peki e, oturduğunuz ev sizce ne kadar güvenli?
Vallahi onu bilemiyoruz. O eski binalar, onu bilemiyoruz. Yani onu artık ya herkes aslında o depremzede şeyi yapılması lazım. Bu da tabii biraz paralı oluyor bu işler. Bu yedi milyar on dört milyar arası değişiyormuş bunlar. E tabii bunlar kimsenin cebinden para çıkmasını da istemiyor. Ee, devlet de tabii ki buna şey yapmıyor, bedava olmaz diyor. Karışık işler yani.
Peki teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yeterli değil şu an.
Peki ne yapılması gerekiyor?
Ne yapılması gerekiyor? İnsanları biraz daha duyarlı hale getirebilirler yani. Bunun üzerine bir şeyler yapılabilir.
Peki siz nerede oturuyorsunuz?
Ben burada Gökalp Mahallesi'nde oturuyorum.
Peki eviniz ne kadar güvenli?
Vallahi onu bilemiyoruz tabii. Eski bina olduğu için on beş on altı yıllık. Tabii bu konuda belediye gerekenleri yapması gerekiyor. Binaları kontrol ederse hangisi depreme dayanıklı değil, onlar daha iyi bilir. Biz de <laughs> bilemiyoruz tabii ki.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Deprem için önlemler yeterli mi sizce amca?
Vallahi kızım doksan dokuzda zaten onu yaşadık. Yeterli diye göründü ama hiç de göründüğü gibi değil.
Peki ne yapılması gerekiyor?
Vallahi kızım bana bu kentsel dönüşüm var ya, ona millet yani razı gelirse, evleri yıktırırsa, güzel bir e, yapılırsa, sağlam temeller atılırsa altyapıda, o zaman olur. O zaman e, bir şey olmaz yani. Japonya'da oluyor dokuz nokta e, şeyde hiçbir şey olmuyor ama bizim burada beş ile altı oluyor. Her tarafta yüzde yetmişi yıkılıyor evlerimizin. Yani.
Peki teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Şu vaziyette yeterli olma imkanı zaten yok da. Yani millet millet bilinçli değil ki zaten.
Peki sizce ne yapılması gerekiyor?
<laughs> Yapılması gerekeni seçiyoruz oralara, yapsınlar. Şimdi biz ne desek boş. Öyle değil mi? Yani millet düşmüş geçim derdine. Kaç kişinin deprem sigortası var? Kimse.
Evet, peki eviniz ne kadar dayanıklı sizce? Depreme karşı.
Vallahi, vallahi bilmem ne kadar <laughs> dayanıklı. doksan dokuzu atlattık ama ilerisi, ilerisini bir şey diyemem.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Eviniz depreme karşı...
Değil, hayır, kesinlikle korkuyorum aslında. Yani bir depremde gidiyor o şekilde. Güçlendirilme yapılması gerekiyor ama yani ne kadar yapılıyor?
Peki teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hayır.
Peki ne yapılması gerekiyor?
Vallahi onlar büyüklerimiz bizden daha iyi biliyorlar. Yani onlara güveniyoruz. İnşallah gerekli önlemleri alıyorlardır.
Peki sizin eviniz ne kadar sağlam biliyor musunuz?
Onu bilemiyoruz. Yani Allah bıraktık.
Sallantı var mı böyle bir?
Yok canım, o kadar değil.
Peki o zaman.
Sağlam evimiz.
Peki teşekkürler.